Kanallara bakıyoruz. London Players'e bakalım çocuklar. Bakalım bakalım. Abone oldum onlara. Beni de takip ediyormuş çocuklar.
Gel bunu da
Tamam. Şimdi Ali'ye bakalım. Ali kimseye takip etmiyor oğlum. Bu ne? Tamam. Brian Orto TV'ye bakalım.
İçeri götürsün.
He.
PTT kar boya versin.
Tamam, ses biraz çok olabilir, bebeğim ağlıyor.
Teyze de. Ananı çiçelim Allah'a. Nihat senin ananı çiçelim.
Burada da burada tamam.
Ananı çiçelim yani. Sülalemizi çiçelim.
Bunlara bakalım çocuklar.
Nedir lan senden çektiğimiz?
Umut Karaman.
Yeter bilirsen yeter.
Tamam, bitti. Burak Kaçar.
Kuşturuk. Uyuyacaksın artık.
Burada da bir şey yok. Sadece yerlerine olmuş. Basit TV'ye koyuyor bakalım. Bunda ne varmış? Burada da varmış bir şeyler. Burak Kaçar'da da var. Tamam. Bu adam herhalde. Evet, kadınmış herhalde. Oğlum bu kadındır ya. Tamam. Sadece kaldım. Sorry. 1 1 9 1 99 1 ise iyisi. Bakalım. Ama burada da bir şey yokmuş. Varmış. Diğerler varmış. Bu adam. Adam herhalde lan bu. Oğlum bu adam var lan. Bu adam. Bu çocuk değil. Tamam çocuklar, abone olmayı unutmayın. Benim kanalım bu çocuklar. Mustafa Yassi. Görüşürüz çocuklar.